Kasko sigortası nedir?
Kasko sigortası, sigorta sahibini ve aracını trafikte karşılaşabileceği her türlü riske karşı güvence altına alan bir sigorta türüdür. Söz konusu riskler, trafik kazaları sonucu oluşan hasarlar, aracın yanması, aracın çalınması ve çalınmaya teşebbüs edilmesi ve ferdi zararların oluşmasıdır. Teminatları kısaca ifade etmek gerekirse, trafik kazaları, araca karayolunda veya demiryolunda kullanılabilen motorlu ya da motorsuz bir araçla çarpılması sonucunda oluşacak hasar kasko sigortası teminatı altındadır. Araç hareket halinde ya da hareketsizken sabit veya hareketli bir cismin sigortalı araç sahibi veya karşı taraftaki araç sahibinin iradesi dışında araca çarpması, devrilmesi, düşmesi, yuvarlanması gibi kazalarda meydana gelen hasarlar da güvence altına alınır. Ayrıca üçüncü kişilerin kötü niyet veya muziplikle sebep oldukları kazalar sonucunda oluşan kayıplar da kasko sigortasının genel teminatlarından biridir. Aracın yanması durumunda ise kasko sigortası, sigortaya konu olan aracın bir kaza sonucunda yanması ya da patlaması gibi durumlarda ortaya çıkacak hasara karşı güvence sunar. Araç veya araç parçalarının çalınması ya da çalınmaya teşebbüsü sebebiyle meydana gelebilecek kayıplara karşı sigortalı güvence altına alınır. Ferdi kayıplarda ise kasko sigortası yaralanma ve hastalık durumu oluşması halinde sigortalının ve sigortalıya eşlik eden tarafın uygun bir sağlık kurumuna nakledilmesini güvence altına alır. Ayrıca sigortalının tedavi görmesinin gerekli bulunması durumunda sigortalının ailesinden birinin seyahat ve konaklama masraflarını da üstlenerek teminat altına alır. Kasko sigortası, sigorta ödemesinin yapılmasından itibaren başlamak üzere bir yıl boyunca geçerliliğe sahiptir. Eğer poliçe ödemesi taksitle gerçekleştirilirse, sigorta ilk peşinatının ödendiği gün başlatılacaktır. Taraflar arasında aksi kararlaştırılmadığı sürece sigorta Türkiye saatiyle on iki sıfır sıfırda başlar ve bitim tarihinde aynı saatte geçerliliği sona erer. Kasko aslında iyi sürücüleri ödüllendiren bir sisteme sahiptir. Sigortanın yapıldığı ilk yıl herhangi bir kaza yapılmaması durumunda sonraki yıl için yenilenecek kaskoda belirli bir oranda indirim yapılır. Bu indirim türüne hasarsızlık indirimi denir. Araç kazaya karışmadığı sürece yapılacak indirimlerin oranı da yıldan yıla kademeli olarak artar.
Kaskonun avantajları nelerdir?
Daha öncesinden de bahsettiğimiz gibi kasko zorunlu olmayan bir sigorta türüdür. Buna karşı yaptırılması ciddi bir gereklilik olan ve çok sayıda avantajı olan bir sigortadır. Kaskonun konusu sigorta sahibi ve aracı olduğu için zorunlu trafik sigortanız karşı tarafın hasarını karşılarken sizin hasarınız da kapsamı dahilinde kaskonuz tarafından karşılanacaktır. Bu sebeple kendisini ve sahibi olduğu aracı güvence altına almak isteyen her bireyin yaptırması gerekmektedir. Birçok açıdan sigortalısına büyük avantajlar sunan kaskonun yaptırılmaması durumunda başınıza gelebilecek bir kaza veya aracınızla ilgili yaşayacağınız bir sorun sizi yüksek maliyetlerle karşı karşıya bırakarak çok zor bir durumda kalmanıza neden olacaktır. Trafik sigortası yalnızca karşı taraftan kaynaklı kazalarda meydana gelebilecek hasarları karşılarken, kasko sizden kaynaklı meydana gelen kazalarda da aracınızda ortaya çıkan zararları kısmen veya tamamen karşılar. Teminatları sıralamak gerekirse çarpma, çarpışma, devrilme, düşme, yuvarlanma, yanma, hırsızlık, asıl anahtarın çalınması sonucu hırsızlık, anahtar kaybı, kötü niyetli hareketler, terör, deprem, sel, aracınızın yetkisiz kişilerce çekimi, sigara ve benzer madde zararları, kemirgen teminatı, hasarsızlık koruma, ihtiyari mali sorumluluk, koltuk ferdi kaza, acil sağlık ambulans hizmeti, hukuksal koruma, mini onarım hizmetleri, yol yardım hizmetleri ve ikame araç hizmetleri bu poliçenizin teminatları içerisindedir.